Sevgili seyirciler merhaba. Rana Küllük ile İşkolik programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Restoran Genel Müdürü Ayhan Çelik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Kendinizden bahseder misiniz biraz?
Tabii. 1970 doğumluyum. Lisede başladım bu işe. Lise dönemlerinde, yaz tatillerinde başladım. Pizza Hut ilk deneyimim oldu. Yıllarca daha sonra part-time olarak çalıştım. Liseyi ve ortaokulu Bursa'da okudum. İlkokulu Erzurum'da okudum. Üniversiteyi şeyde okudum, Eskişehir'de. İşletme mezunuyum. Bu işe daha çok arkadaşlarımın, <clears throat> çok sevdiğim bir arkadaşımla birlikte lise döneminde giderken onunla birlikte çalışmak için Pizza Hut'ta başladık. Daha 17-18 yaşlarında. Sonra ortamdan dolayı hep bu işi yapmak, <laughs> hep bu işi yaptık. Ortamımız, arkadaşlıklarımız, 1991 döneminde başladık biz bu işe. 91'den itibaren bu işi yapıyorum. Pizza Hut gibi çok kurumsal firmalarda çalıştım. Pizza Laza, Bereket Döner, Özgür Şef, Steakhouse'larda çalıştım. Mihran Kafe, kafe olarak kafelerde çalıştım. White Cafe diye bir marka oluşturduk. Bunun oluşumunu yaptık.
Bravo.
Marka oluşumunu yaptık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kahve durağında olarak kahve kültürümüzde restoran kafe olarak da buralarda çalıştım. Şu an en son Da Panella diye bir restoranda genel müdürlük yapıyordum. Mehtap Konsepti diye bir danışma firması olarak görev yapıyoruz. Şu an tavada tavuk ve Big Y'lerde paket servisi, eve servis bölümlerinde danışmanlık ve destek veriyoruz. Buradaki satışları nasıl arttıracağımıza dair şu anki şeyim bu, işim bu. <laughs> Oranın satışlarını arttırmak.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Çok güzel. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz?
Biz daha çok restoran, kafe üzerine hizmet veriyoruz. Aldığımız restoranlara çalıştığımız firmalarla bu iş üzerinde satışlarını nasıl daha arttırabileceğiz? Kalite oranını nasıl daha arttırabileceğiz? Müşteri hizmetlerini ve servislerini daha nasıl çok sağlayabileceğiz? Bunun üzerine çalışıyoruz. Burada da gittiğimiz restoran ve kafelerde başarıya ulaşıyoruz. Çünkü yaptığımız cirolarla sürekli satış artışını sağlayıp müşteri memnuniyetlerini sağladığımızı görüyoruz. Bu kısımda özellikle Satış oranı satışa adapte olduğu için ve müşteri hizmetlerine adapte olduğu için müşteriyi yani onlara biz müşteri demiyoruz, misafir diyoruz, tam tersi. O misafirlerimizi nasıl daha iyi ağırlarız, nasıl daha güzel, daha mutlu ederiz, daha memnun şekilde ayırırız. Onun üzerine çalışıyoruz. Anadolu'da eskiden misafir deyimi vardı çok fazla böyle. Onlar bizim misafirlerimizdir. Her zaman o misafirleri nasıl mutlu ederiz, onun üzerine çalışıyoruz. İşlerimizde <clears throat> tabii ki işveren satış istiyor, kar istiyor. Yaptığımız <clears throat> PM tablolarıyla ve çalışmalarla bunların satışlarını nasıl kar zarar tablolarını falan hazırlıyoruz. Bunları sunuyoruz. İnsanlar bize başlamadan önce hedeflerimizi koyuyoruz ve bu hedeflere ulaşmak için en iyi olmaya çalışıyoruz. Yani bir iş yaparken en iyi olmak lazım. Biz de en iyi olmaya çalışıyoruz.
Harikasınız. Sizi meslektaşlarınızdan ayıran özellikler nelerdir peki?
Aslında bu konuda biraz nasıl desem <laughs> mütevazı olmak lazım falan değil ama öğrenme yeteneğini sürekli öğrenmeye açığım. Sürekli kitap okurum. 50 yaşıma olmama rağmen hala her gün 2 saat kitap okurum.
Çok güzel.
Araştırırım. Güncel piyasayı takip ediyorum. Gelişmelere açığım. Gelişmeleri sürekli kontrol ediyorum. Nasıl gelişebiliriz? Daha iyi nasıl olabiliriz? Günümüzde teknoloji hızla gelişiyor. Yapay zeka üzerine nasıl yararlanabiliriz? Bunların üzerinde araştırmalar yapıyoruz. Dediğim gibi mektep konseptimizdeki satışlarımızı arttırmak için daha sağlam ve daha güçlü nasıl hareket ederiz? Onun üzerine çok çalışıyoruz.
Bize geleceğe dair firmanızın veya sizin vizyonunuzdan bahseder misiniz?
Mektep konsepti olarak şu an hizmet ediyoruz. Buradaki vizyonumuz daha çok tanınabilir, firmalara sağlam ve güvenilir olmak için güvenilir olmaya çalışıyoruz. Bunun için vizyonumuz bu. İnsanlara daha çok hizmet etmek, daha başarılı olmak ve daha çok bilinirlik olmak. Bilinirlik çok önemli. Bilinirlik olmak ve insanların güvenini, güven bize geldikleri zaman o işte başarılı olacağımıza güvenmelerini sağlıyoruz.
Çalıştığınız markaların da birçoğu zaten güvenilir isimler. Bu da sizin güvenilirliğinizi gösteriyor aslında.
Kimler bu mesleği yapmalı, yapmak için hangi özelliklere sahip olmaları gerekmektedir sizce?
Kimler bu mesleği yapmalı? Öncelikle insanları sevmeleri lazım. Her şey sevgiyle başlar. Yani insanları sevmeyen bir insan bu iş yapamaz. İnsanlara saygı ve sevgiyi beslemesi lazım. Günümüzde maalesef bu çok az görünen bir şeydir. Ve insanlar daha çok çalışmayı sevmiyorlar. Ve çalışmayı sevmesi lazım.
Maalesef.
Çalışmayı sevmiyorlar. Kısa yolda nasıl para kazanırımın peşinde düşüyorlar. Bizim jenerasyonumuz daha çok böyle çok çalışan, böyle çok çaba harcayandı. O zaman bizim sektörde piyasa da çok fazla değildi. Şu an piyasa çok fazla. A markasından çıkıp B markasına giriyor. Oradan çıkıp C'ye giriyor. Oradan çıkıp başka bir markaya girebiliyor. İnsanlar bunu bildiği için bu konuda çok rahatlar ve çok fazla kendilerini yormuyorlar. Bizim dönemimizdeki belki de bize en büyük kazancı buydu. Yani biz şeyde başlıyorduk. Ortaokul, lisede çalışmaya başlıyorduk. Önümüzü hazırlamak için. Çünkü o dönemde bizi hayata hazırlayan şeylerdi bunlar. Yani benim de çocuğum var ama şu an çalıştırmıyorum. <laughs> Benim ailem beni ortaokuldan itibaren çalıştırıyordu. Çalıştırmak zorundaydı. Yani o zamanki şartlar bunu gerektiriyordu. Onun için bu işi sevmesi lazım. İnsanları sevmesi lazım. Hizmet etmeyi sevmesi lazım. Her şey sevgiyle başlar ve yaptığın işi en iyi şekilde yapmayı hedeflemesi lazım. Yani bir en basit işi yaparken bile, yani dışarıda kapıda çöpçülük yaparken bile en iyi sokağı ben süpürürüm demesi lazım. Bu çok önemli.
Kesinlikle.
En iyi işi yaptığına kendisinin güvenmesi lazım.
Kesinlikle. Verdiğiniz bilgiler bizim için çok kıymetliydi. Son olarak izleyicilere neler söylemek istersiniz?
İzleyiciye söylemek istediğim şudur. Kafe ve restoranlara gittiğinde lütfen oradaki çalışanlara çok iyi davranın. Çünkü onlar size hizmet etmek için vardır. Ve sizi birer misafir olarak ağırlıyorlardır. Ve onların hoşgörüyle ve sevgiyle yaklaşın. Çünkü dünyadaki en önemli şey sevgidir.
Çok güzel bir konuya değindiniz gerçekten. Aslında herkes birbirine karşı daha saygılı olursa gerçekten tüm her yerde dünya daha yaşanılabilir bir yer olabilir.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımızın sonuna geldik. Sevgili seyirciler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.